Evet. Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi günler dilerim. Bugün mahallemizin hem dili tatlı hem de eli tatlı çok güzel etli ekmeğinden, böreklerinden memnun olduğumuz bir kardeşimizi ziyarete geldim. Bu etli ekmek ve böreğimizin olmazsa olmazlarından. Bir Konya klasiği olarak da zaten isim verdim. Etli ekmeğin imalatı ile alakalı kardeşimizden sağ olsun izin verdi. Mutlaka yiyenler oldu. Çok lezzetli. Bunu yiyenler bir daha bırakmıyorlar belki. Yerinde küçük bir imalathane ama yüreği büyük bir kardeşimiz bu. Beraber izleyelim. Oo, güzel. Şu an arkadaşımız önceden atmış olduğu bir tane şu an bu malzemenin ismi ne?
Varın getirdim, sığmaz oraya.
Kürek. Ha. Küreğin üzerinde börek ve etli ekmek yan yana geldi. Şu an etli ekmekler var. Bunları çeviriyor uygun bir şekilde. Yakından fırında çekeyim de şöyle bir görün. Bu arkadaşımız gece gündüz her zaman bu fırının başında. Pardon. <laughs> Tabii küreğin uzunluğuna yani dikkat etmek lazım. Bu mesafe takip mesafesi gibi dikkat etmekte fayda var. Çünkü arkadaş kendini işine verdiğinden dolayı geri planda ne var ne yok bilemiyor. Evet, ekmekler orada ateşte kızarıyor.
Şöyle ustacığım yakından şöyle bir ateşi görelim de ona göre bir tedbir alalım kendimiz. Aman yarabbi, yakma yarabbi diyoruz bu arada. Bu sıcaklığı çektikten sonra bu arkadaş yani gece gündüz yaz kış demeden evet. Evet, ekmeğin bir tanesi çıktı. Delikanlı da bunu herhalde kesecek şu an. Ya bu arada çekim yaparken ekmekleri de yakmayalım. Sana da zarar vermeyelim. Değil mi? <laughs> Ne yaptım bir daha göster onu. <laughs> Değil mi? Hadi bakalım. Evet. Şu an ben de hamur yapmaya başlarmışım gibi sanki böyle. Evet.
Bu da Konya böreğimiz değerli Bu da Konya böreğimiz.
Nasıl dediniz? Ha, bu da Konya böreğimiz olduğunu söyledi. Sağ olsun. Çok açıklama yapamadım. Kusura bakmayın ya. Bu doğaçlama oldu tamamen. Normalde çoğu esnaf buna izin vermez. Bu gönlü güzel. Kendi güzel aslında, böyle maske olmasa bir görseniz yakışıklı yani.
Allah razı olsun. Tamam mı? Hı hı.
Tamam. Bu kenardaki biberler ne biberi o?
Közleme köy biberi.
Közleme biberleri o kenarında yenecek. Burada şu an yapılmayı hazır bekleyen başka bir etli ekmek.
Pilavı, keserler, evet.
Tamamdır.
Tamamdır dayım. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, inşallah bunu afiyetle yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Tamam, izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Her şey gönlünüzce olsun.
Afiyet olsun dayım.
Allah size helalından hayırlı, huzurlu çok kazançlar versin.
Teşekkür ederiz. Cümlemize inşallah.
Cümlemize hem de memleketimizin ve dünyanın üzerindeki bu korona rahatsızlığını en kısa zamanda üzerimizden alsın inşallah diyorum.
İnşallah.
Hadi görüşmek üzere bir başka videoda.
İnşallah.